Hepinize selamlar. Merhaba arkadaşlar, hepiniz güzel hoş geldiniz. Ben yarım saattir Mahmut Hoca ve Deno'yu bekliyorum. Ve sıkıntıdan artık video açtım. Arkadaşlar yarım saattir gelmiyorlar ve aklıma bir fikir geldi. Bugün arkadaşlar bugün son gibi Warden Pickaxe'le kazacağız. Yani çimen bloklarını kazacağız ve arkadaşlar sculk elde edeceğiz. Ama hemen videoya geçmeden önce altta kanalıma videoyu like atıp bildirim zilini açabilirsiniz ve bana çok yardımcı olmuş olursunuz. Bak az önce orada bir yanıldı. Gördünüz mü arkadaşlar? Ama nedense bunda elmasta, zümrütte, ondan sonra taşta, demirde, kızıltaşta falan vermiyor. Sadece çimenlerde veriyor. Azıcık mantıklı düşünsün ya. Kazmayla çimen uzun kırılıyor azıcık. Yani neden böyle bir şey yaparsınız? Ha! Hani arkadaşlar bunu Warden evreninden topluyoruz biliyorsunuz ki. Da Warden evrenindeki şey ya, taş. Ha. Anladım, tamam. Şunları toplayalım. Yerde var mıydı? Yokmuş. Buraya arkadaşlar tamamen boşaltacağım. Her şeyi alacağım. Her şeyi. Şuraları da düzleştireyim mi? Düzleştiriyorum. Bu kıyamı da unutmayın. Durun. Böyle arkadaşlar Warden şeyleri koyayım mı? Vallahi bugün şanslıyız ha. Arkadaşlar evimizi dizayn ediyoruz. Burayı zaten ben kırmışım. Video dışında. Neyse orasını sorgulamayın. Şimdi bunları kırıyorum. Şuradan şöyle. Kırdım. Buralarda bir açayım. Kendime bir normal kazma yapayım mı? Bence gerek yok. Şimdi şu skakları koyacağım. Şöyle koymaya başladım arkadaşlar. Şuradan bu arada arkadaşlar Minecraft güzel bir oyun. İsterseniz oynayabilirsiniz. Ben Bedrock sürümünü seviyorum en çok. Onda çünkü bayağı bir blok oluyor Minecraft dışında.
Azıcık daha toplayalım. Bloğumuz bitti. Arkadaşlar vallahi çok güzel olacak. Siz ama hatta kanala abone olmuyorsunuz ya. Küserim bak size arkadaşlar. Allah Allah, neden abone olmuyorsunuz? 2 saniye. Arkadaşlar bir hafta içinde 50 abone olmamız gerekiyor. Çünkü Kaya'da kötü konuş geldi ve bizi uyardı. Lütfen bakın 40 aboneye çıkmışız. Bir hafta süresi doluyormuş. Pazar gününe kadar, yani bugün çarşamba. Ondan sonra ne diyeyim? Yani arkadaşlar ya tabii ki de ben de diyecek bir şey bulamadım. Kafa karıştı. Kafa kafa. Şunları kırıyorum. Tamam. Şunları da bir koyayım. Şöyle. Kır. Şunları kırayım. Ve iki tane kaldı. Bunları da böyle kırayım. Arkadaşlar Warden Pixel'in canı gidiyor. Ben onu canını hemen doldurdum. Arkadaşlar doldurdum mu? Envanterimde varmış benim. Boş boşuna topladım. Neyse ya. Hemen çalıştık. Şimdi bir stack varmış. Geçen ne ara topladıysam. Bayağı iyi. O ne? Kaç mısın lan sen? Demeyeyim mi lan? Gel gel. Gel. Değilmiş. Neyse. <laughs> Tavşan öldüren adam avına hızlıca yaklaşıyordu. Avı burayı tamamen düzletmekti. Ondan gizlice ilerliyordu. Ya belgesel yapıyormuş gibi oldu arkadaşlar. Şimdi şunları hemen kıralım. Şu koyalım. Bu arada arkadaşlar bugün saat 8'e falan Pro Oyuncu kanalına Brawl Stars videosu gelecek. Onu da izlemeyi unutmayın. Yani artık her kanala video geliyor. Biliyorsunuz. Şimdi benim buradan düzleştireceğim arkadaşlar. Bunu kırıyorum ki bir yandan da sculk düşsün diye. Buraları da düzleştireceğim. Sonra da şuraları.
Tamam. Şuraları şöyle koyalım. Şöyle. Tamam. Oldu, birazcık yemek yiyelim arkadaşlar. Oh tamam, güzel oldu. Buraları da düzleştireyim. Sonra da keyif yapalım. Bayağı bir yoruldum arkadaşlar. Şu Ward'un kılıcını, yani ben o kazmasını şey yapabilmek için, tekrar hayata döndürebilmek için. Ya bugün çok fazla şaka yapıyorum ya. Neyim ya? Saatte bir de arkadaşlar 6:30 falan ya. 6:30'da insan böyle şaka mı yapıyor ya? Neyse. Şunları koyayım. Arkadaşlar uykum yoktu. Ama kalktım. O zaman günaydın. Yani videonun başında söylemem gerekiyordu bunu. Ama videonun başında söylemedim. Neyse. Oh be. Yaptım be. Şimdi biz buradan çıkıyoruz mesela. Geliyorum diyelim. Ben. Buradan geliyorum. Kapıyı açıyorum. Ve buradan böyle gidiyorum. Çok güzel değil mi ya? O çok iyi ya. Neyse o zaman bekleyelim. Etraf falan gezeyim ben de. Şöyle bir gezeyim. Hayvanlar falan var mı? Aa kancık ne yapıyorsun? Abi sen tipini almış. Tipimde ne var benim ya? Allah Allah bakayım. Yuh lan, ben hiç fark etmemiştim. Tipime ne olmuş? Lan arkadaşlar tipime ne olmuş? Ne olmuş, ne olmuş, ne olmuş arkadaşlar? Kevin 1545 olmuşum. Şunları da kıralım hızlıca. Ya neden, neden? Neden beni Kevin yaptınız? Neden başka bir şey değil? Ya neden? Bir dakika, o ses ve hayır. Kötü Kemoş. <laughs> Dediğimi yapmadın. Ama daha bir hafta geçmemiş pardon. Neyse o zamana kadar Kevin'la seni birleştirdim. Artık senin ismin KEMOSTV değil, Kemos 1545. Ne? Hayır, hayır, sakın, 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 sakın.
Lan benim sesimi aldı. Sen kalkınca benim sesim de garip oldu. Ya. <coughs> Görsün gününü. Öksürdüm ben. Lan gittin mi? Gittin mi? Gittin mi? He, gitmiş. Ya ne saçma bir şey ya. Beni kiminle birleştirmek mi? Nerede, bir dakika. Bir dakika, telefon çalıyordur. Alo Mahmut Hoca. Kanka bu sene gördük KEVİN1545 tane izliyor. İzliyor mu? Ancak bize yaklaşmamıza izin vermiyor. Bize bir görev verdi. Sen de gel, olur mu? Tamamdır, ne görevi? Şimdi verdiğim koordinatlara gel. Ve orada bir tane parkur bulacaksın. Onu geç. Tamam geçerim. Sonra da yanımıza gel ve buradan çıkmanın yolunu bulduk. Ne yoluymuş? Toprak kollar. Toprak kollar mı? Evet kanka, toprak kollarla uçup çıkabiliriz. Tamamdır. Tamamdır, hemen geliyorum. Bay bay. Bay bay. Ya arkadaşlar bu ne oldu? Hayır. Duydunuz değil mi ya? Mahmut Hoca. Durmuşlar. La la. Çok saçma şeyler oluyor. Arkadaşlar bence çok fazla saçma şeyler oluyor ya. Evet arkadaşlar, ben birazdan giderim. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer size daha fazla bir video istiyorsanız kanalıma abone olup videoya like atabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar yakında Twitch'ten canlı yayın yapacağım. Onu da izlemeyi unutmayın. Ve arkadaşlar demirle yapacağız bu arada bronzu kanalı videoyu. O yüzden arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Bu arada arkadaşlar geçen videonun ses gelmemiş. Bir tane karşımda bir karakter var. O arkadaşlar Aras, tamam mı? O Aras. Biz birbirimizi arayıp konuşuyorduk. Ondan sonra sesimiz gelmemiş. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay.